Amacımız laf etmek, kavga çıkarmak, sorun çıkarmak değil.
yirmi bir, yirmi.
Amacımız şimdi sen burayı diktin mesela. Ben yarın tapudan adam getirdim buraya kazık.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz kendi tarlamıza geldik. Aldınız.
Tarlamızda ne yapacağız kızlar?
Tarlamıza bir şeyler ekecek.
Yemeğimizi yiyeceğiz.
Şimdi biraz sonra kahvaltı edeceğiz tarlada. Daha yeni geldim. Ben ilk defa gidiyorum.
Sedat Bey nereye gidiyoruz?
Vallahi tarlamızı bulmaya çalışıyoruz ama bir de bir bulsak.
Ama tarla hangi? Neresi tarla?
Babacığım şurada bir yerde de tam olarak neresi şey yapamadık. Tersten geldiğimiz için çözemedik.
Anne bak şey herhalde onlar mısır değil mi?
E bak buradan
Değil ya.
ama buradan çıkış yok mu acaba böyle çıksam? Geri oradan dönsem?
Onlar mısır değil mi şöyle?
Mısır tarlası tatlım.
Ay çok güzel.
Oo, Mert topraklara bak mis gibi.
Oo anne şu topraklara bak.
Hmm.
Anne çok güzel mısırlar.
Şimdi biz de böyle tarlamızı dikeceğiz, ekeceğiz inşallah.
Büyükler anne. Oo anne mısır nerede? Vermeye hazırlar bunlar. Mısır verecekler büyük herhalde.
Vermiştir ama biz ottan dolayı görmüyoruz. Varmış bak bak orada.
Aa evet.
Var var.
Evet var anne. Arıyorlar.
Evet var. Ne demek yani biliyor musun? Hani bu önceden dikilmiş ya artık bitmiş. Sararmış artık. Sararıyor.
De.
Bir tane evimiz olsa olur
Amcan
Anne şuraya atıyorum bir havuz yapabilir misin mesela?
değil mi baba?
Yasak mı?
Ne salıncaklar çok güzel.
Ben çok mantıklı yapmışlar. Bu yeni yapılmış bebeğim.
Bence
Sibel eskiye nazaran burada çok şey yapmışlar. Biz geldiğimizde yoktu önce.
Evet, Sedat'ım aynen. Biz o yüzden sen bulamıyorum hayatım.
Bunların hiçbiri yoktu. Biz o yüzden bulamıyoruz.
Çok güzel yapmışlar vallahi.
Adam tarafına götürüyor.
Vallahi çok güzel yapmışlar. Biz geç kaldık.
Şu karşıda çocuğun da ağaç da.
Biz bu. Şimdi sen yüklemedin mi Ferse? Ben yükleyeyim mi? Belki, belki ben de açılır.
baba ya.
Olmaz mı? Tamam tamam.
Anne ya.
Tamam. Ben şey.
<laughs> Aşkım.
Hayır ben de görmüştüm ama şey geceydi.
Anne çok küçük değil mi?
Ee,
Atıyorum biz buraya şimdi şey dersen.
Haydi değil aşkım, bak burası bak.
hayır bunlar da bizim.
Anne babam çağırıyor.
Bak bak burası bizim tarlamız. Şöyle göstereyim.
Anne neresi?
Anne bir de bunlar da bizimmiş.
Burada.
Evet, buradan attığına göre yirmi iki metre. Çek oradan.
Yap Silan'ım sen. Yap paşa. Ben tarlayı çekiyorum. Seni de çekeyim.
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Geçiyorsun evet. Heh ben de orada öyle.
Burası.
Heh.
Belli zaten.
Daha çünkü şeydir demişti taşa göre babam da.
Adamlar belli zaten bak şurada.
Evet sıkıntı yok, sıkıntı yok Sedat'ım.
E babam hep gitmişler.
Ya Melek bir şey olmaz, dikebilirler kuzum, diksinler.
Bizim mi bunlar?
Boş tarla.
Anne koş anne koş. Anne şunu arkadaşlara göstermek istiyorum. Anne gelsene bir. Ay şöyle getirdim. Anne yumuşacık bir çiçek.
Seni çekiyorum tatlım ben.
Bekle geliyorum çiçek.
Yer böyle. Sibel. Burada.
Geliyorum.
Gördüm hayatım, seni çekiyorum.
Anne. Anne bu çiçek arkadaşlar için. Bak çok tatlı değil mi?
Dur dur baba. <laughs> Dur dur. Çok kıymetli tarlasını tutarsın.
<laughs> Yanlış mı yaptım?
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, dört, yirmi beş.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Tamam burası Sibel.
Heh, tamam aşkım. Hayırlı olsun.
Şu anda
Anne, anne bak bunlar arkadaşlar için çiçek. Çok tatlı
adamın bize
Bakalım.
ve çok yumuşak.
adamın bize bıraktığı yer dört yüz elli metrekare.
He niye öyle yapmış adam? <laughs> Bu babasının malı gibi.
Kafası. Yani adam yarısını bırakmış, yarısını bize.
Bir yol, yola çekilin.
Hocam selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ne var ya? Ya burası bizim yer. Şu ağaçtan itibaren şu şeyin olduğu yer, bittiği yer. Şu diktiği yer var ya adamın. Şu diktiği yerden buraya kadar bizim. Ne? Bu tütün mü? Şimdi bak şu tütünü dikmiş ya şu bittiği yere kadar. O bittiği yere kadarla burası, burası bizim. Şu dokuz yüz metrekare. Evet. Burası bizim, adam bizim burayı dikmiş mesela. Diken kim? Nasıl bulacağız bu adamı? Veya biz şimdi burayı ikili evgile çevireceğiz ya. Bu adam mesela neye istinaden dikti buraya?
Ben kendim de çekeyim.
Hı? Aynen.
Benim de
Arkadaşlar çok güneşli.
ben olmadım. Sen kaldık. Evet.
Anne çok güneşli.
Bu tütün mü? Ben ne oldu bilmiyorum. Ben köylerde bilmiyorum.
Yok sıkıntı yok. Şimdi biz ama niye dikmiş diye şimdi hayrımız olsun, önemli değil. Niye dikmiş bir şey demiyoruz da.
Sordu dikmiş var.
Ha, şimdi ben buraya ha bir örgü çektim.
Arkadaşlar.
Şimdi diyelim ki vardı misal. Adam yarın çıktı geldi. Anladın mı? Sen benim üstüne niye böyle yaptın diye şimdi bana ne adama?
Diyemez. O değil.
Diyemezse bizim malımız hayatım.
Biz bir tane kağıda bu arsa tarla sahibi diye şu ağaca yapıştırsak telefon numaramızı. Olur mu? Veya bu adamın yerini nereden bulacağız biz?
Sen kağıt
Anne gel gölgeye. Anne. Anne gelsene bir gölgeye.
Ben bilmiyorum. Bir emin ol, bir yekil ol, bir yok.
Öyle mi? Amacımız laf etmek, kavga çıkarmak, sorun çıkarmak değil.
yirmi bir, yirmi.
Amacımız şimdi sen burayı diktin mesela. Ben yarın tapudan adam getirdim, buraya kazıkları çaktı. Ben burayı telefoniyle çevireceğim mesela. Şimdi şu anda şu yer ada parselden bakıyoruz beş yüz metrekare. Hemen hemen dört yüz metrekareye gitmiş yani bu adam.
Arkadaşlar.
Anladın mı demek istediğimi? Anladım. Yani mesela kime sordun diktin? Hadi siktir et, önemli değil. Dikmesi önemli değil. Biz adamdan para pul istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz. Hayrımız olsun ama. Ben şimdi ben buraya yarın çevireceğim. Adam buraya bir emek verdi, bir masraf etti.
Yani kimin
Nasıl? Ben kendi biraderimden aldım burayı. Benim birader emlak işi yapıyor. Kim o? Ee, Murat Dalkılıç diye birisi.
yer yok değil, sen telden çevirdin. Ölçtün, telden çevirdin.
Oo, annem.
Baba bizim ne kadar gel. Anne bak burası gölgelik ya, şöyle bir tane şeyde şey dikeceğim.
Şimdi kahvaltı edeceğiz kızlar.
Kahve yerim.
Burada mı edeceğiz?
Melih nereye geldik?
Bahçemize.
Serinhisar değil mi anne burası? Serinhisar.
Acıpayam Kilisere bağlı burası.
Anne ağaca bak gölge çok güzel.
Bahçe geldik.
Nereye geldik?
Arkadaşlar çok soğuk gibi burası.
Ben Meva biz buraya ev yapacağız.
Çok güzel. Ben çok güzel oldu.
Biz burada evin içine gireceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar biz burada salıncak da yapacak babam bize burada ağaçlarda.
Ben ne diyeceğim?
Arkadaşlar ama bayağı ne?
Merve aslında burası, Merve burası şey ya. Gölge ya aslında şurayı böyle pencereleri yapacağız.
Aa,
Ev yani. Evet.
ya evimiz.
Ama küçük ev ama.
Evet ya küçük zaten gerek yok çünkü evet.
Yani normal ev yapmak yasak yasak.
Bize bir şey söyleyeyim. Bizim zaten normal evimiz var. Anne dikkatli ol, arkanda diken var. Oh yok. Önümüze ne çıktı?
Çok mu ya?
Arka anne anne bak kıpkırmızı ucu.
Evet.
Ne bileyim.
Bakayım bak. Ha. Oo. Anne burası.
Aa Merve çok güzel oyun oynuyor bak gel.
Anne bak. Anne bak biz burada çok güzel oyun oynuyoruz ya. Anne iyi ki almışız buraya. Anne bak yanımızda kekik mi o? Kekikler var herhalde.
Ağaç var, su kanalı var.
Ah.
Ama sanki
Arkadaşlar.
Anne. Bunları böyle sırla geçmiş. Ya bunları. Anne bence burası çok güzel. Oh! Anne. Ay anne burası çok güzel.
Değil de buradan geldik buraya da.
Git şuraya doğru git.
Şimdi bunu bu kanalın önünde duruyoruz ya şimdi ağacın önünde.
Anne çok güzel.
Evet çok güzel aşkım.
Dönüşümü ölçümünü nasıl yapacağız?
Anne iyi ki buraya.
Ravza bak biz nereye geldik kuzum? Tarlamıza geldik aşkım. Tarlamıza yiyip içeceğiz.
Merve.
Al Melek.
Kısa bir vlog olacak böyle.
Anne kahvaltılık eşyalarını yok.
Sedat Hanım şimdi sen tarlada ne yapmayı düşünüyorsun hayatım? Planladın ne?
Bilemedim. Adam bak diyor ki diyor, bir ziraatçıyla gidin görüşün diyor. Toprak verimli mi, verimsiz mi, burada ağaç olur mu olmaz mı diye sorun diyor.
Evet. Tabii canım onlar sorulacak. Ha ondan sonra.
Televizyona çevirirsin çevir diyor. Adam diyor senin yere girmiş diyor. Doğru diyor. Televizyona çevirsen diyor adam diyor haksız bir şey diyemez diyor.
Tabii canım sıkıntı yok ya. Girse bile sorun değilse de ne olacak?
Seni diyor tütününü kaldırsın diyor, bir daha dikmesin diyor. Ama bize amacımız sorun çıkarmak değil. Amacımız sen buraya gittin de kardeşim kime sordun diyor yani.
Evet. O sıkıntı yok Sedat.
Anne o tütünmüş o.
Merve al.
Evet evet. Tütün değil Sedat, kekik değil mi?
Anne tütün ne demek?
Tütün ne Sedat, sigara mı?
Nasıl?
Tütün ne?
Ne tabii öyle. Sigara.
Sigara.
Sigara da yani o tütün şey tütün bu yani öyle tarımsal tütün.
Ha tamam.
Yani bu öyle. Şey, alkolik tütün ama tabii bunu götürüyorlar fabrikada işliyorlar, ediyorlar, tutuyorlar.
Evet.
Sigara tütününe çeviriyorlar.
Bak Ravza biz nereye geldik kuşum?
Hemen böyle buradan buradan değil yani.
Kuşum annenin tarlasına mı geldik?
Baba ben ondan. Baba. Baba.
Hadi götür mi bakalım? Yavaş yavaş git Ravza. Bak bak Ravza anne burada, gel gel. Ravza gel.
Hayır, ayakkabılarını çıkart ablam.
Gel.
Aç ablam.
Gel.
Anne ben yerimi kaptırdım valla.
Gel kahvaltı edeceğiz gel. Gel oturalım gel.
Ay ben şuraya biraz.
Gel anne. Bak anam biz nereye geldik aşkımla. Kalk kalk kalk. Gel.
Keyfim güzel.
Gel.
Ben buraya kuruldum anne.
Evet. Ama bir de yardım etsin daha iyi olurdu Merve Hanım.
Anne bana da çok. Anne bana da çok.
Otur otur otur.
Anne bana da çok.
Tamam. Gelsin gelecek gelsin gelecek.
Belki geldi.
Gel. Gel kucağıma gel.
Ben yerime kuruldum vallahi.
Yok yok.
Anne bana bana ya. Ben ben ben. Dersime var.
Sonunda tarlanıza gelebildiniz Sedat Bey. <laughs> Ara ara ara.
Tarlaya bir senedir geldik, yarısını ekmişler. Bir sene daha gelmesek.
<laughs> Görüyorum, görüyorum kızlar, bakıyorum.
Ne yastık mı? Yastık burada, al al al.
Çok güzel. Verin verin, ağlatmayın kardeşinizi. Hadi güzellerim.
Çıkın oradan, kenara gidin hadi. Kenara açılın.
Hayır hayır.
Açılın kenara.
Mama yiyeceğiz bak. Baba hazırlayacak.
Melek abla sen burada.
Melek yardımcı ol babana kuzum sen de.
Sema gel sen buraya otur.
Ay anne. Bak oradan bulutlarını bırakmış.
Sema git oraya, ablanın yanına otur git hadi.
Aa bak anne orada uçak.
Ablanın yanına git.
Anne. Anne büyük büyük büyük.
Senin var olmaz simit bir şey alırdı.
Kızım ben sana söyledim ya evde bunları bunları alırsan tamam dedin. Melek dikkat et kuzum. Dikkat et, Allah korusun. Babana ver. Melek anneciğim yeri bırak bak, tehlikeli.
Anne poşete bak.
Tehlikeli lütfen.
Anne.
Bırak hadi aşkım.
Anne beni kaçırıyor.
Götür götür, dikkat et. Melek sen domatesleri biberleri kabı tabağa koy aşkım, onu bırak. Hadi yapalım aşkım.
Bırakayım uçsun.
Hayır. Merve hepsi bize lazım.
Alma dur. Meyve dur bekle.
Melek tabak al değil mi anneciğim oradan?
Baba bırakıyorum.
Bekle tamam.
Domates biberleri de koy tabağa.
Bırakıyorum. Anne bırakabilir miyim? Anne bırakabilir miyim? Anne bırakabilir
Hayır bırakma annem, o bize lazım olacak. Melek burası ev değil, burası tarla. Her şey batabilir eline.
Anne ya.
<laughs> Öyle ama.
Çekmiyorum ama ben.
Meyve elini çek.
Sosyete olma.
Anne. Poşet.
Hayır hayır bak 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 baba mamaları hazırlıyor aşkıma.
Bırak.
Tamam.
Melek doğru ama öyle bırakacaksın anneciğim.
Doğramayacağım. Şöyle dizeceğim.
Aşkım hemen bırak bırak. Sen çocuklara dikkat et hayatım, bıçak keskin.
Geldi. Poşeti de aldım. Ya bu. Baba poşet uçuyor, haberin olsun. Baba ekmek versene.
Lavza. Hayır ağza bak şun bak ne güzel geldi.
Ekmek, ekmek.
Yemek mamalar yiyeceğiz.
Evet ben. Baba ben bu çiçek.
Biraz hızlı hareket etseniz gençler.
Baba al ya baba. Ya.
Meleğim hadi anneciğim.
Ya.
Bebeği de bırakın.
Anne.
Sen bak elma da getirdim. Tabağa elmayı da koy hayatım. Tabak kaldı sen. Tamam.
Burada baba.
Meva niye küstün Meva?
Ben yedim diye kabul.
Ya anneciğim böyle de karşını üzme.
Gel sen de ye gel. Gel sen de ye hadi gel. Gel gel.
Yeme yeme. Gel ya aşkım gel.
Anne bak nasıl yaptım ama.
Ellerine sağlık Melek Hanım. Koy güzelce koy sofraya, sofraya koy. Karşına ver bir tane biberden Ravza'ya. Hadi ağlama gel.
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 Gel o yemeyecek gel. Sen benim aşkım. Tamam sen yiyeceksin gel. Senin o senin o gel. Kalk. Hadi kalk gel. Abla sen yeme gel. Gel buraya otur kalk hadi. Bak bitirdiler bitirdiler gel. Bak hadi. Kalk bitirdiler hadi otur.
Melek, Melek.
Otur üstüne çık hadi bak bitirdiler. Hepsini bitirdiler. Ye. Tamam önüne çek ha.
O kızımın.
Tamam.
Hadi ellemeyin.
Kızım hadi ye.
Baba annem
Tamam hadi sen ye. Sen hadi ye.
Saçını düzelt onu. Saçını düzelt. Tamam bir daha keselim, bir daha keselim.
Tamam. Tamam bir daha keseceğim hadi. Baş için tarladan alacağım. Tarladan kızıma keseceğim hadi. Hadi ye.
Hadi afiyet olsun bakalım.
Merve düzgün ye. Babacığım bak hep yarım yarım yiyorsun.